İyi mi?
Orta.
Ya oğlum Beyz'den sıkıyor gelmiş Beyz'e ne yapıyorsun?
Ben bilerek ölüyorum oğlum.
Siktir lan.
Vallahi bilerek ölüyorum. Noob sansınlar da.
Rus amına, hile olabilir bunlarda. on altı sıfır yazdı. <laughs>
İyi Rus yoktur. Benimle tanışmamış Rus vardır.
Short rush yazdı. Ya da long mu girelim? Long girelim. Gel gel seri long gel.
Tamam. Bir kişi arkada geldi.
Döndüm döndüm.
Bir kişi daha var.
Oldu.
Long girin, long, long gir.
Abi niye oynuyorum ben bu kadar iyi ya?
Biri double orada. Değilmiş lan, short'a gitmiş.
Çekip long gidelim abi, şakaya gelmeyecek bu oyun. Salmayın yani.
Aynen öyle.
Erdem baba onayladıysa.
Pingim var biraz kardeş. Mikrofonun var mı?
Var var.
Beyler size de vurdum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Bakma.
Durma durma durma.
Oh, Erdem gücümü kurtardı.
Her
Long var. Long.
Geri bas.
Nice. Adamlar çekecek böyle.
Bu el değil ya.
Long gitmeyelim, çok gittik.
Kapat şu mikrofonu.
Lan fıstık gibi mikrofon.
Bence
Ne güzel iyi anlaşan takım amına.
<laughs> sevgiden bunlar.
Long gitmeyin diyorsun, geri longa dönüyorsun. Site.
Kim?
Şş, şş.
Gir gir.
Aga niye zikzak yapıyorsun şurada? Kutu.
Tünel var tünel.
Arkadan öldüm.
Koru, kuruyorum. Nerede?
Beyler.
Sen kur dayı.
beş canı var adamın.
Ses verme dayı.
beş canı var beş.
Gelmez ki ama.
Benim keleşi aldın ha bizimkilerin ha? Sana diyorum.
Aynen bir, benim o.
Gözünü s**.
Fazla A P çekmeyin. Bravo. Long açıyorum gidiyorum.
Maksimum iki A W P olsun abi. A W P almadan önce takım arkadaşlarınıza bakın ve danışın. İyi günler dilerim.
Teşekkür ediyorum bu bilgi için. Evet.
Ne demek her zaman.
Afiyet olsun.
Uçuşa geçebiliriz o zaman.
Olsun. Öyle bir yere smoke atacağım ki şimdi izleyin.
Hit var.
Git abi git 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 git.
Bak ya yine öldüm o adamı.
Bitti.
Abi.
Adam da
Gitme amına koyayım, gitme işte, niye üzerine atlıyorsun?
<laughs>
Bok var sanki, al. Anasını siktiğim ölmüyor orospu çocuğu ya. Abi Allah, bomba kimdeydi?
Bende değil.
Tango'daydı bomba, amına koydum.
Siktir.
A W P'yi sevdiğine zorluyor. Aa.
Bok gibi önüme atladın ya, böyle bir şey yok ya.
Mal demiyor, ben mal gibi durdum orada, blokladım milleti, önüme atladın diyor.
Beyler. Siz ikiniz yine birbirinizi buldunuz da. Boş ver ya, sıkıntı yok.
Bu arkadaşım bunu sikiyorum ben. Sikeceğim bunu ya.
Bir drop alabilir miyim diyecek.
Yakın mısınız?
Yok yok tamam sıkıntı yok.
Koydu. Nereden gidelim?
Kamplayalım abi.
Bak
Aman okuyayım, gerideyiz sanki. Gir abi, pite dikkat. Flash attım.
At flash'ı, at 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 at.
Attım.
Değiliz de bir adam
A W P var.
Pit bak. Şey.
Mete geçemedi ya. At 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 flash'ları at. Abi at.
iki iki. Bence mid dön.
bana teklinizi verir misiniz Erdem?
Döndüm.
Erdem teklinizi verin oğlum, silahım yok. <laughs> Tamam. Al kanka.
Short short gel.
Lan.
Tek tek mi? Yok, dört kişi var.
City var.
Çık amına koyayım, çık. Çık.
Var mı?
Long A W P.
Ya bu ne biçim? otuz üç vurdum. Gir be, gir gir gir.
Gel.
Midde abi, midde. A P değil midde.
Çektim ya.
Orospu çocuğu bak bak bak.
Kurduğu yeri, cross koyduğu yere bak amına koyayım.
Bir bak da vurayım bir götünü. Bana tek.
Neredeydi en son?
B'de bir tane ibne vardı. Abi, onu onu göz ardı etmişiz.
Onun anasını bir sikelim böyle ya. Yürüyün.
Long kaçacağım gelin.
Böyle şu sisleri alın da sisleri.
Flash aldık. Smoke da
Ben direkt.
Flash sis.
alın ama.
Aynen aynen. Pikniğe gidebiliriz artık.
Hadi bakalım.
Kanka çık da ben. Arkaya baksana gelen.
Smoke var smoke.
At at sumo at.
Attım.
Short.
Var.
Ar Long bakan var.
Ben bakayım ben bakayım.
Sis bakıyorum.
Pite kur abi.
Ben short kesiyorum. Ölürsem short'tayım.
Bomba nereye kurulu?
Longa.
Short iki.
Aga gitme sen.
Tamam. Sen City bak. Çok iyi lan. Çok iyi lan. Çok iyi lan.
Oha gelmiş sisin içine, sisin içine. Kutu arkası.
Şşş.
Pingini amına koyayım ya.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi lan. Bravo beyler.
Kimi sarı abi? Zaten bu kiminmiş? Ro Gerçi Robs'unmuş.
Kiminmiş?
Karşın ya Robs diye bir oyuncun. O zaman B mi giriyoruz? Nereye? Ben koyayım ya. Şöyle flash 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 at flash.
Dur be. Yavaş.
Geldi. Öldü.
Ay sikeyim ya.
Geldi.
Flash sisle sisle. Aman nasıl sis ya. Kara dikkat.
Ben attım lan onu.
Sisin içinde olabilir.
Abi long bakan var mı?
Geldi.
Sonuncu B olabilir abi.
Yanlış da o.
Ya da T-spawn'dan gelebilir.
Gelmez ki. Boş mu sıktın?
Aynen boş sıktım da flash geldi de ondan şey yaptım.
Ben attım ben attım.
Ha pardon.
Abi bir şey söyleyeceğim. Dur dur dur.
Hile değil mi?
Beni vuran hile. Gram ses vermedim. Lower'da böyle çıkar çıkmaz ateş etmeye başladı. Amına kodum.
Beni izliyor o zaman, yaklaştım bakalım. Gitmiyor mu o zaman ya?
B içeri girdi herhalde. Ya.
Araba.
Nerede?
A W P almaz inşallah. Öldü mü? Tamam, iyi güzel. Farkı, abi farkı açalım, şunları moralleri bozalım.
Yine reportlayın da.
Başka türlü alamayacağız. Yetenek var tabi, ayrı mesele.
Beyler. Size kolay bir şey söyleyeyim mi?
Mermiyi kafama at.
<laughs> Yok.
<laughs>
Bir sus be ama.
Gidip B'ye düşüreceğim ve alacağız eli. Bu kadar basit.
Hadi hızlı.
Dedi ve öldük.
Adam hile açmış olabilir ha, çıkıp girdi.
Bir şey atma.
Lower bakayım mı?
Abi.
Lower öldü. Mısınız be? Koru beni abi.
Oğlum ben aç.
City var, City var, City var. Geliyor. Tünel bakın abi, bir tane tünel var.
Tüneldeyim.
Kapıyı yakacağım, çıkma abi. Çıkacağım mı?
Flash atayım mı tünele beyler?
Hayır.
Yok yok.
Tamam.
Git.
Niye kızıyorsunuz oğlum? Sizi hiç sevmiyorum ya. Nerede nerede nerede?
<laughs> Bir koydu bana Deagle'la be- şey
Nerede?
Rush.
Mitar kapı arkası Uras karşında. Ha, abi bana bir koymuş.
Hay oç ya.
Kafa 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 hissettim ya.
Allah duyduk sesini ya.
Kolaydı değil mi? Demiştim. Abi niye?
Sen açmadın ki amına. Sus.
Ya işte sıkıntı o. Beni niye beklemediniz?
Beyler ben B tek gidiyorum herhalde.
Ders bir. Long nasıl açık?
Lower dikkat.
Pit var pit.
Sessiz.
Bir dakika da ipite düşürmeye çalışacağım. Sağda olabilir, sağda.
Flash atacağım flash.
Geldi geldi. Dikkat.
Belki yoktur pit ya. Yokmuş lan abi.
Sis atın.
Ya atmayın şunu söylemeden ya.
Bize atmadık oğlum.
Beyler neredesiniz? Diğerleri?
Sahipte.
Aa görmedim. Bir tane city iniyor.
Yok güzel. Pite mi iniyor?
Long yakıyorum double door.
Mid'e iniyor.
Bak yine o kaldı bak, o şerefsiz kaldı bak. Görüyor herhalde, piç gelmiyor bilerek.
Nerede? Ne?
Yok. Bombayı aldım. Sen alma yavşak.
Oh be.
Adamsın lan. Nasıl yaptın?
Ağzım.
<laughs>
<laughs>
Beyler kolay bir şey söyleyeceğim.
Gerçek olmasın.
Ya dur.
Oğlum C S G O oynayacağım zamanı bulmuş. Eski manita yazdı amına.
Boş ver.
Mesajda ne yazıyor biliyor musun? Ne yapıyorsun lan?
Özledim.
Nasıl bir manita amına sik.
Laş.
Kaç.
Neye çekiliyorsun lan? Çekil vurayım hepsini.
Pit var pit. Nice.
Kafasını çıkardı.
Öldü oğlum.
Yakın onlar.
Üf.
Nice. Nasıl da vuruyor ya.
Şerefsiz ya beni.
Kar dikkat demiştim.
Kutuda sanki.
Mid. Mid var.
Bak şimdi üç iki ikide vurdum ya. Salak.
Ben vuracaktım.
Öyle bir çalma değil ya.
Aa, karşı taraftaki biri çıktı. Çıksın amına.
Adam akıllı üçten geri saydırtmıyorlar ya. ikide ölüyorlar geri. Mavi sen niye beni bozuyorsun habire ya?
Long kaç long.
Tamam. Ne desem olumsuzca.
Beyler.
Efendim Erdem baba.
Bir şey yok kanka. yetmiş yedi tane sat.
Dur açayım ben.
Sağda olabilir. Adamlar artık madem tutamıyoruz bırakalım dediler.
<laughs> Çok iyi. Ben çok güldüm yani.
Abi nereden vurdu?
Abi bak bak.
Arkanıza lan arkanıza.
Smoke. Oha.
Abi mal gibi gidiyorsunuz ya. Kaç kere diyeceğim şu sise bakın diye ya.
Vallahi.
Yarrağım arkadan geldiler arkadan. Ne sisi?
Sik arkadan geldi, içeriden geldi, sisten geldi. Ne arkası?
Smoke'tan geldi.
Kardeş senin gözünde siken bakıyor.
Amcıyım ben amcı.
Sana demedim ha. Diğerine. Arkadan geldi diyene.
Bombayı bırak.
Aynen ya.
Ne bileyim amına koyayım. Adam middeydi dedim, Berat bıraktı arkayı.
Sus lan sus.
Dur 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 dur. Yakın.
Oha o ne lan? Bu açmış mı amına koyayım?
Nerede nerede nerede?
B'deydi, öldüm.
A P var midde.
Çok dikkat. Oha smoke'tan mı vurdu?
Sistem vurdu ya, görmedim. Aynen.
Belki o görüyordur. Görüş açısı sonra.
Ses verme dayı. Burada scope açıyorum. Bu görüyor. Bunlardan biri görüyor ya. Harbi diyorum. Ya A P var. A P midden gelecek.
Bakma birader.
Bakma öyle.
Canım sekiz.
Pencereye bak.
Ananı sikeyim. Pencere var bir de site var. Kapı olabilir, kapı olabilir. Geldi geldi geldi.
Sıkıntı yok.
Yo bence var.
Yok. Benim olduğum ortamda sıkıntı olmaz.
Kulaklık. Kulaklık yok herhalde.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan göt?
Oğlum ne adamlarsınız ya.
İşte ne adamları, sen adam bile değilsin.
Hadi beyler hadi hadi hadi.
Değilim kardeşim. Şerefsiz.
El gidiyor el. Site A W P gene.
Pit mi?
Görmedim ki hiç bilmiyorum. Sisleyin şurayı lan, çıkma öyle. Başka sis yok mu amk? Sis attın lan şuraya, sis gidecek bak.
Ya amına koyayım ya.
Double door bakan var mı?
Abi diyoruz amına koyayım diyoruz diyoruz.
Çok güzel.
Yes.
Uras halletti.
Yani şu Uras, Uras olmasa.
Teşekkür ederim. Yalnız biz adam değilmişiz ya.
Banzo da herkesi kendi gibi sanıyorlar.
Beyler kolay bir şey söyleyeceğim. B düştü.
Ya amına. Hmm. Hadi seri long. Hadi.
B düştü. Oğlum ben dediğimi yapıyorum.
Geliyorum.
Şorta bakma.
Bir tane daha olabilir.
Uras ben gireceğim, dur arkadan gel Uras.
Dikkat. Tamam.
Oo, aparım tapım geldi geldi geldi.
Sağda.
Ananı sikeyim.
Oha. Bravo size be.
Çok iyi.
Şşş.
Hızır gibi yetiştiniz lan.
Tünel mid, tünel mid.
Vallahi.
Sizi seviyorum.
Kuruyor.
Tünel.
Sizi seviyorum hala.
Hanzo baba boynuma
A W P alsana, A
Info
dola.
W P'yi al.
akıyor.
Hanzo ne kadar aldın o keleşi?
Yeşil. Merhaba.
He, Hedaye.
Kim verdi?
Ben Burak. Eyvallah.
Ha.
Değerli bir arkadaş.
Ne istiyorsun?
Adres adres.
Alırım ya.
Gong.
Long mu adı?
Flash istiyorum.
Al git. Flash'ım yok.
Koyayım onu.
İki tane B var.
Rush attım.
Ya hata bende, kusura bakmayın. Mal gibi atladım ama.
Burada flash yok ama ki.
Bende var, bekle bekle.
Flash olsa.
Ya.
Burada A W P.
Site göremiyorum şu an.
on beş canım kaldı amk.
Bir tane var site.
City'deydi.
Mid geliyor.
City'ye dikkat.
Öldü.
Arkadan geldi lan.
Ben
Seni kafanı sik.
Uras, Uras. Nasıl
özür dilerim.
Şaka gibiyiz.
kaçırırsın onu ya?
Şaka gibiyiz şaka.
Oha!
Ne ya ne?
Oğlum o ne?
Aa bir dakika, C T geldi demek ki ben artık kill almaya başlayabilirim.
Ay zahmet olacak.
Ha ha ha.
on kill namına.
<laughs> Oğlum ben sondaki nasıl vuramadım?
B'deyim.
O zaman biraz kill alalım.
Tam karşımda.
iki A iki B bir de mid.
Ben short'tayım babacım.
Ben takılıyorum ya.
Ne kadar yeter ya.
Karı kız oldu.
Oha amına koyayım, nasıl geldi?
Long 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 gel.
Söyleyeceğine yer söyle ya.
Bir kişi daha var long'da. Gösterme gösterme.
Gelmiş ya. Abi sayısını söyleyin de ona göre dönelim ya.
Bomba gel.
Bomba orada.
Haklısın.
Tepede. Short.
Mid var mid.
Of.
Gösterme mid.
Bırak gelsinler.
Mid vardı.
Short bakın da.
Short tarafı geçti mi?
Mid vardı dur. Bir dakika.
Short.
Short.
Gösterme dayı. Bravo bravo.
Yine kaç E S? Oh yeah. C T olunca götüm kalkıyor. üç kill almışım bak.
O zaman ben silahımı çeker giderim b'ye.
Bakayım silahına.
Ha.
Of. P doksan. Evet.
Pro.
Flash al var.
Hayır.
Flash Allah. Beyler Rizeli olan var mı?
Long geldi yardım.
B var. Ses var B'de. En az bir tane B var.
Mid giriyor.
Mid dikkat.
Gelmiş long lan lan.
Dayan.
Şey merdivenin üstünde longta.
Erdem altında lan.
Ha oha.
Sen ne yapıyorsun la burada yavşak?
Orada adam vardı. O ne oldu? Ha burada.
Oraya geldi işte.
Yok oldu amına. Adamlarda iki bot var la.
Beyler bayanlar. İki bot mu?
Aynen. Salma ama normal oyna.
İkisi de gelemeyecek değil mi?
Veremeyeceğim.
Büyük ihtimal.
Tamam, bir elde alayım, kuzene vereceğim.
Bir, birisi gitti zaten. Birisi gitti de. dört saat ban yedi.
Tamam. Kuzene vereceğim birazdan.
Yani bak ya. Bak birader ya. Ona dalacak.
B tünel var. B tünel var. Bomba B herhalde.
Kill kasıyor Meleş.
He.
Siktir lan.
Bravo.
Ha siktir ya. Ölmedi ya.
Oye çıktı lan.
Ölmedi ya.
Teslim olunca şey geliyor değil mi?
Tam karşı.
Bize çok şey geliyor. Exp.
Aynen.
Ee.
Ben ne dedim, rank maçım demiştim, işte oldu.
E benim rankım niye gitmedi? Ya ananı sikeyim yine mi rank?